Lan! <laughs> Bir dakika bak. Oha! Hepinize merhaba
Hepinize merhaba
Hepinize merhaba arkadaşlar.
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 Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tek el, çift el ve elsiz yemek yarışı oynuyoruz. Videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Yorumlarda yazmışsınız arkadaşlar hani tek el, çift el, elsiz yemek yarışması yapın diye. Biz de sizi kırmak istemedik arkadaşlar. Bugün tek el, çift el ve elsiz yemek yarışması yapıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Oyunumuz cezalı ve ödüllü bir oyun olmuş olacak. Cezamızı sonda belirleyeceğiz. Ödülümüz ise tam 500 TL arkadaşlar.
Az değil mi 500 TL?
500 TL az herhalde.
Bilmiyorum az mı?
Paradan sonra ceza da var tabi. Sadece parayla bitmiyor her şey.
Şöyle o paraları zaten ortak koyuyoruz ya.
Ee,
Kim yenerse o sonuçta o parayı alacak.
Para onun.
Anladın mı?
Kim yenecek?
Kaybeden de ceza yiyecek.
Kim güveniyor kendine?
Ben kendime güvenmiyorum. Yılmaz'ın da yeneceğini pek sanmıyorum. Bu durumda yemek yarışmasında yani Mustafa'nın <laughs> bizi alt edeceğini sanıyorum.
Yok yok. Bu biraz sıkıntılı sıkıntılı bu iş.
Mustafa'nın boğazı maşallah gayet.
Elsiz elli.
Ya bir şey söyleyeceğim ama 52 eline çıkarsa rahat yiyebilirsin.
Ne? Ne?
Tek elle de rahat yiyebilirsin ama elsiz olduğu zaman düşünemiyorum ki bana gelmesini asla istemiyorum.
Sıkıntı yok. Öyle elsiz. Aynen aynen.
Evet, kronometremizi başlatıyoruz arkadaşlar.
İşaret koydunuz mu şeylere, kağıtlara?
Bu arada kaç dakika? Hayır canım, ne demek işaret koydum mu?
İki dakika. No, belli olmaz sana.
<laughs>
2 dakika fazla değil mi ya?
O kadar.
Yok, 2 dakika.
Ha 2 dakika. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Muzda evet 2 dakika olsun, tamam mı?
He,
Yediğimiz ürünleri bitirmemiz lazım, tamam mı?
evet.
Tamamdır, hadi bakalım.
Hani bir tane ısırdım, iki tane ısırdım yok.
Başlıyoruz.
Tabii bu arada bir sürü oyunlarımız var, bir sürü yiyeceklerimiz var.
Hmm, evet.
Onlardan muhakkak bitirmemiz lazım arkadaşlar. Muzu bitiriyoruz.
Oh,
Okey.
Okey.
heyecanlanıyorum, sabırsızlanıyorum. <laughs>
Yine başladık muz versiyonuna.
Şöyle araya kaçmış.
Ee,
<laughs> Araya girmiş.
Hadi başlayalım.
Evet.
Neyse halim çıksın falim. Hadi bakalım.
Aç, tamam.
sen
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben normalde
gene bir
Hiçbir şey yapmadım.
bekliyordum ablamın açmasını ama çift el.
Çift el. Sen? <laughs> Böyle yaptığına göre kesin elsiz geldi. <laughs> Bana da o zaman tek el.
Tek el.
Herkes göstersin o zaman. Mustafa gösterir misin? <laughs> Ağlama.
Ağlama yar,
Ağlama.
bu kumpası nasıl kurdun sen bana?
ağlama ağlama, mavi masma.
Ay. <laughs> Elsiz gösterir misin arkadaşlar?
Yazık sana.
O zaman tamam, tek elimle açıyorum. Sen iki elini açıyorsun.
Evet.
Sen de artık eller arkada olacak canım.
<laughs>
Sen seversin muz yemeyi. <laughs>
Kabuklu muyuz?
İster kabuklu ister kabuksuz ye. Şimdi ben tek elimle açıyorum. Aa bir dakika.
Başlayacak mı? Dur bekle, bekle, bekle.
Evet.
Beklemedik daha. Ha pardon, özür diliyorum.
Ha, okey de.
Çok pardon.
Kronometreyi açıyoruz arkadaşlar. Kronometreye göre yol alacağız.
Başlatıyorum.
2 dakika değil mi?
3, 2, 1, başla.
2 dakika. Başla. Başla.
2 dakika var.
2 dakika sen çok rahat yiyebilirsin. Ben tek el...
Sıkıntı yok,
Ay inanmıyorum, şuna bakar mısın? Ben Mustafa'ya hiç güvenmiyorum. Mustafa...
ben hiçbir şeye de güvenmiyorum şu an. Yemek konusunda güvenmiyorum yani. Savaşma, sevişin. Adam resmen savaşıyor ya.
Savaşma Mustafa.
Güzelce açabilirsin, daha zamanın var.
Çapırdatma şunu ya.
Arkadaşlar ben şu an keyfini çıkarıyorum. Bir sonraki
Ben de keyfini çıkarıyorum. Allah'ım, ortada savaş alanı gibi.
can çekişiyor resmen ya.
Şu an 1 dakika oldu. Acaba 1 dakika 2 dakika çok muydu ya?
Hı.
2 mi yapsaydık? Pardon. 1 mi yapsaydık bunu?
Arkadaş cebelleştiği için sıkıntı değil onun için.
Ne?
Bitti.
Evet. Herkes bitirdi.
1 dakika 19 saniye. Herkese artı veriyoruz. Herkese artı veriyoruz, evet.
Herkese artı mı?
Ha. Evet, ilk elden herkese artı aldığına göre geçiyoruz ikinci elimize arkadaşlar.
Ben sanki şey yapmadım, çözemeyeceğim sandım da gene de yaptık. Maymun işimizi şey yaptık.
<laughs> Kendime hiç güvenmiyorum zaten. Mustafa'nın maşallah iştahı çok açık olduğu için Mustafa'nın alacağını düşünüyorum. Yılmaz'ın da pek alacağını zannetmiyorum.
Şimdi ikinci oyuna mı geldik?
Evet arkadaşlar, şu an ikinci oyundayız.
Bence şey yapalım. Bir elsiz bir elde oldu ya mesela. Şimdi herkes elsiz oynayalım bunu.
Yok, ne çıkıyorsa oradan o.
Yo yo.
Hayır, şey demek istiyor şimdi.
Yok, devam et.
Hani arada da elsiz oynayalım ki diyor.
Tamam, bunda elsiz oynayalım o zaman.
Daha eğlenceli olur.
Dört tane kim yerse açacak.
4 tane mi?
Dört tane yiyelim.
Tamam, tabak böyle yaparsak ya da şey yaparsak
Tamam.
He.
tabak kalabilir. Örnek veriyorum şöyle.
Bir şey olmaz.
Herkes bildiği gibi yapsın. <laughs>
<laughs> Kafan kırılmasın Yılmaz, sen tabak kırılsın, boş ver.
He. Bunu da kaç dakika yapalım?
Paketi açan ve 3 tane yiyen okey
Okey, elsiz ama.
Tamam.
kazanıyor elsiz.
Elsiz.
Evet, elsiz bakalım.
Tamam.
Ben de bırakıyorum ya.
Ben de bırakıyorum. <laughs>
Hani gerek yok mu?
Hadi.
Mustafa'nın taktiği uygulamak gerekiyor. <laughs> Mustafa ne yapıyorsa onu yapacağız.
Herkes elini arkaya koysun.
Evet, ben başlatıyorum. Siz koyun ellerinizi arkaya.
Tamam. Ben koydum.
1, 2, 3. Lan! Bir dakika bak. Seni...
Bir. İki.
Ben bir kere yendim ki.
Üç.
Ben aldım, boşuna yemeyin.
Ne oldu lan?
Dört.
<laughs> Ben aldım.
Dört tane yedim.
Önce ben. <laughs> Hala cebelleniyor. <laughs> O öyle patlamaz çünkü havasını aldın onu. Sen onu niye ısırdın öyle?
Dakika dolu dakika.
Ne?
Tamam, boşuna yeme, bırak bırak.
Lütfen hayır.
Geçer.
Hayır sen yanlış.
Uzatmayın. Hayır uzatmayın arkadaşlar. Önce ben açtığım için tamam mı? Önce ben açtım.
Tamam sen yendin, ben de yendim.
Tamam sen yendin hadi.
Hayır sen kendine artı koymuyorsun.
Niye?
Ben önce çünkü öncelikle ben açtım çünkü.
Sen hile yapıyorsun bu işte.
Öncelikle ben açtığım için bana sadece artı koyuyorsun, size eksi koyuyorsun arkadaşlar.
Biz de demiştik ki, beni dinliyor musun? Bak Yılmaz da burada, biz de demiştik ki.
Niye ağlıyorsunuz?
Tamam. Tamam.
Niye ağlıyorsunuz? Niye?
Cips de güzel.
Evet <laughs> yeni oyunumuza geldik.
Açık göz, açık gözlük yapıyorsun sen.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Elmanın hepsini bitirmek zorunda mıyız?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Kalmayacak.
Sen böyle elbazlık yapacaksan elmanın o zaman hepsi bitecek.
Sıfırla.
Hiç sıkıntı değil.
Ben de yerim sen elmanı, sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı değil.
<laughs> Ben hepsini bitiremem sana söyleyeyim.
2 dakika.
Ben 2 dakikada elmanın hepsini bitiremem.
Sen artı aldın, biz eksiyiz değil mi şu an?
Ben bilmem.
Eksiyiz, sıkıntı yok.
Evet.
Şimdi benim bir artım var. Ebru'nun 2 artısı var. Senin aynı beraber Yılmaz. Bir artı bir eksiyiz.
Evet, sıkıntı, hiç sıkıntı değil.
Hiç sıkıntı değil.
<laughs> Atıyorum, hazır mıyız?
Oh, hazırız. Şuraya atsana. O. Yo. Bir şey diyeceğim.
Ben de bunu alayım.
Hayır ne var ya?
Bir dakika dur Yılmaz açma.
Hayır bir saniye. Ya ne demek?
Koyar mısın? Koyar mısın be?
Ya hayır al, sen ne aldın?
Bir koy. Bir dakika dur.
Bir dakika. Bir dakika.
Hile var hile. Koy şunu şuraya. Koyar mısın şuraya?
Ya ne hilesi?
Koyar mısın?
Hayır.
Koyar mısın?
Koyar mısın?
Sen hile gördün mü?
Koy bakayım.
Koyar mısın?
Bir koy, bir
Ya bir şey diyeceğim.
Ya ben hilelik bir durum yok.
dakika, bir koy bakalım, bir koy bakalım.
Tamam koy.
Ya lütfen beni, ya lütfen
Bir dakika, bir
Koyar
niye
tam onu boş ver.
mısın?
rencide ediyorsun beni?
Koyar mısın?
Hayır ne koyuyorum?
Hile var hile.
Onu boş ver. Oradan bakmasın. Buradan bakalım, oradan anlarız.
Dur.
Niye beni rencide ediyorsun ya?
Yılmaz.
İşaretlemiş değil mi?
Nokta.
Arkadaşlar işaret koymuş oraya, biz anlamayalım diye.
Ya manyaksın ya.
Dur neymiş bir bakacağız dur.
Ben bunu yırtım.
Hı? Tek el.
Zeki ya.
Tamam iyice katla, iyice katla, iyice, iyice katla.
Geçti Bolu'nun pazarı. Süre şeyini de diyor.
Katla.
Ha. Ver bana, ver bana.
İyice katla.
Yok ver.
Tam bir dakika şunu katlayayım, dur dur.
Tamam. Tamam ver bana.
Al.
Ver bana sen.
Tamam alın siz, ben en son alacağım.
Al al. Ağlamayın hadi.
Bak Mustafa attı, ben hiç bilmiyorum kesinlikle.
Tamam, tamam.
Açın, niye bana bakıyorsunuz ki?
Tamam aç, aç, aç.
Ay cips yedi gölge. <laughs> Gölge. Aa teki.
Ha.
<laughs> Bak hile yapmış mı? Allah bile benden yana. Allah kurban.
Arkadaşlar ben de çift el.
<laughs> Elsiz Mustafa'yı arkadaşlar.
Ben de çift el.
<laughs> Bana tek el çık. Ya işte Allah benden yana.
Ama hile yapıyorsun ha.
Ya ne hilesi? Bak hayır bir şey söyleyeceğim.
Tabii nokta var. Niye vermiyorsun?
Tamam ama sen kendin attın zaten.
Tamam arkadaşlar hadi başlayalım. Bir dakika bekle.
Hadi ay bir dakikadır.
Hemen açıyoruz. Bu işin
Nasıl bitecek? Nasıl bitecek ya? Şöyle yesek şöyle.
Başlatıyorum arkadaşlar.
3 2
2.
Bölemeyeceğim ben de. Tek elle mi?
1 Zil.
Başla. Elsiz elsiz.
Kaç dakika?
Sen iki elle yiyeceksin. Şapur yapma. Kocaman elma iki elle yesen bitmez ki bu.
Şu an 40 saniye oldu. Ben bitiriyorum. Bir dakika oldu. Kesinlikle biraz.
Ben
Ne? Elma bir kere çok büyük. Mustafa'nın ağzı çok büyük. Bir ısırıkta bitti gitti yani. Ben yiyemem. Evet. Mustafa eksi. Ebru eksi. Yılmaz'a artı. Yaz canım. Kaybettik. Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Evet.
Ne oldu? Evet geldi sıra 3. oyunumuzdayız arkadaşlar. 3. oyunumuz mu?
Üçüncü oyundayız.
3. oyunuz evet arkadaşlar.
Dördüncü oyun.
4 mü?
Evet.
Ha evet, 4. oyun demişiz
Dördüncü
Aa,
arkadaşlar, pardon.
oyundayız.
dördüncüymüş.
Evet hazır mıyız? Bak atıyorum, bakmıyorum kesinlikle.
Tamam.
Önce siz alın sonra ben alacağım.
Ne oldu?
Tamam. <laughs> Ya sen ya hayır ya niye elimdekini Tamam niye elimdekini alıyorsun ya, Allah Allah Allah.
Ben alıyordum. Bu gene elsiz.
Ne be? <laughs>
<laughs> Ben biliyorum. 3 oyun, bu dördüncü oyun hep elsiz. Bak gel gel. Allah aşkına gel. Bak ha.
Nereden benim elsiz belsiz?
Ha tamam.
Peki. <laughs> Peki ay.
Tek el.
Yılmaz. Aa çift el.
Elsizmiş.
<laughs>
Ha. Bunda dakika var mı?
Var tabii.
1,5 dakika koy.
2 2 2 dakika olsun, bu çok şey.
Hayır. 1,5.
2 2 2 olsun, bu çok uzun çünkü yani olmaz.
Ya elmanın üzerine neyse bir dakika yap biz.
2 dakika bak.
2 dakika olsun.
Sıkıntı yok, sen tek ellisin, ben çift elliyim çocuk yani o, ben kıyamam kardeşime şimdi.
Hadi hadi.
Allah Allah.
Allah korusun. Ha.
Hayır, ağzını aç, ağzınla. Elini çek.
Ha, basıyoruz.
Ha pardon.
3, 2.
Bir de bir şey söyleyeceğim, bir dakika ben basarım şimdi, sen ağzını püskürtürsün falan filan, telefonum şimdi heder olmasın benim. <clears throat> Hazır mıyız? Başlatıyorum.
Hadi.
1. Sana önden tolerans tanıyorum ben. Hadi 1, 2, 3 başla.
Hadi hadi.
2 dakika ha. Ben çok sevmiyorum bunları ya.
Ah.
Kaç dakika?
2 dakika 18.
Şaka yapıyorsun. Bunu yapmış olamazsın.
Ne oldu?
Gerçekten.
Ne oldu ya?
Videoda yapma şunu bari ya. Her yerde kendini belli etme.
Ne?
Her yerde.
Ne oldu? Gazoz içtik. Bak. Bitirdi adam işte bak. Hadi be.
42 saniyede herkes bitirdi. Hep artı.
Selamünaleyküm.
Bir şey söyleyeyim mi?
Artı. Artı artı.
Bir dakika bile olsa gerçekten herkes yaparmış ha.
Ha.
Ben yapamaz.
Demek ki 30 saniye yapmamız lazımmış.
Ben yapamazsın diye düşündüm.
30 saniye düşürelim o zaman.
<clears throat>
Yok.
Ben yapamazsın diye düşündüm ya. O yüzden 2 dakika dedim. Evet, bu oyunda zaman herkes artı aldı.
Yaz oraya artıları.
Yazdım yazdım.
Evet tamam. O zaman geçiyoruz diğer oyuna arkadaşlar.
Yıkılmadık, ayaktayız arkadaşlar. Geç arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yeni oyunumuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu da bizim ponçik gölgemiz. Hadi bakalım güle güle gölge.
Yine oyuna geçiyoruz arkadaşlar.
Geçelim.
Çok severim aslında.
Orayı açmışsınız, ben de mi açayım öyle?
Ben de severim.
Açma açma, hayır hayır onu.
Orayı açmış.
Öyleydi.
Sinsi.
Aa, kırmızı.
Öyle. Bak elsiz.
Başlıyoruz, başla.
Alın hadi alın. Ağlamayın.
Musa neye bakıyorsun anlamıyorum ya, Allah Allah. Yılmaz önce sen al, bakmasın al.
Aldım. Hızlı alın ya.
Neyine bakıyor, seçiyor.
Hiç şey yapmayın. Direkt. Elsiz.
Vallahi elsiz geldi. Elsiz bunda. <laughs> Elsiz Mustafa da bana teker geldi.
Arkadaşlar çift el geldi.
<laughs> Zaten oyunun başında söylemişti Mustafa. <laughs> Bana elsiz geleceği için demişti. <laughs>
Ne?
O yüzden ne yapıyoruz? Sen al, ben de şöyle.
Ver arkadaşlar. Evet.
Ben tek el bana geldi.
Tamam, kronometreyi açalım.
<clears throat> Tamam açıyorum. 2 dakikada. Mustafa. Mustafa düşünme boşu boşuna. Ne düşünüyorsun ya?
Ağlama ya.
Niye ağlıyorsun gerçekten?
Ayşe zamanı.
Ağlatıyorsun beni ya.
Ağlama.
Vallahi hep bak kaç.
Düşünme.
1, 2, 3, 4 bu 5. oyun. Hep mi bir adamın kaderi kötü olur? Ha?
Senin kaderin beni almakla güzelleşmiş hayatım. Varsın senin <laughs> geri kalan kaderin kötü olsun.
Evet başlayalım.
Başlıyor muyuz?
Bir dakika dur dur.
Hadi başlayalım.
Dur bir dur dur dur.
Bir dakika.
Daha başlamadık. Kronometreyi açmadım.
Azıcık bir beynim var, onu da sen vurma ha. 1, 2, 3.
<clears throat> Sen iki elsin, ben tek el.
Başla.
<clears throat>
Bir dakika. Bir dakika da yiyin.
Açamadım. <clears throat> Açamıyorum. Oh şöyle. Oha! Oha! Oha!
Arkadaşlar ben bitirdim.
Ne yapıyorsun sen ya? Aa! Aa!
Wow.
Ne yapıyorsun ya? Lütfen rica ediyorum öyle yap.
Elsiz.
Vallahi ben sana yardım edeceğim. Ne olursun şöyle ye.
Ya bırak ya, ya bırak ya bırak.
Ne olursun yapma ya.
Ben sana... Al işte.
Hadi bir dakika doldu zaten. Yalan.
Aa! Saymıyorum, düşürdüm onu, saymıyorum. Beni oyaladın. Aa! Beni oyaladın.
Elleyemez.
Bitti.
<laughs> Ya
Ver bir değiştirme.
Ancak kaşıkla mı yiyeceğim ben ya?
Hayır.
Gelmiyor.
daha ne gelmiyor? Daha bir sürü var orada.
Yok gelmiyor ki.
Yedim. Ay! Ne yapıyorsun?
Ya iğrenç.
Aa!
Aşırı ya.
Ya kalk git. <laughs> Ya yürü git. Allah aşkına git.
Arkadaşlar daha içine bir sürü var.
Yok yok
Ya git.
Daha var
elsiz.
Hayır ya var.
bir sürü.
Saymıyorum. 2 dakika.
Ver bakalım.
Kaybetti.
Kaybettim, kusura bakma. Eksi. Eksi yedin. Ay.
Ay iğrenç.
Şey söyleyeyim mi? Bak. Siz bana kızıyorsunuz ama siz kaşıkla yediniz.
Tamam.
Ben kaşıksız yediğim için bu şekilde oldu.
Tamam da kafanı zaten kafanı doğru tutsan, şu dik tutsan zaten o gelecek de sen
Tamam.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
böyle falan.
Ben şey gibi ama hile yaptınız gene.
Ama sonuçta kaybetti.
Ya iyi falan yapmadık hiç de, kusura bakma yani.
Bu oyunda hep hile benim üstüme oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Mustafa'da 2 eksi var. Bende bir tane eksi var.
2 artı var.
Yılmaz'da bir tane eksi.
Biz kaçıncı oyun oynadık? Yazdık mı biz bunu?
Şu an 5. oyun, 6.
Şu an, aa evet, şu anı yazmadın.
oyun.
Evet şu an.
Eksi. Kim artı? İkiniz artı mı?
İkimiz artıyız.
Biz artık.
Allah Allah.
Yazık sana.
Mustafa ceza geliyor.
Kaybetmeye mahkum.
Bu oyunu kaybeden tabii ki de Mustafa oldu.
1, 2, 3, 4.
Yani boşuna gövdene güvenme Mustafa.
1, 2, 3, 4. 4 artı.
Tamam mı? Canım.
Berabersiniz.
Gövdene güvenme boşuna.
1, 2. 1, 2, 3, 4, 5.
Biz buraya savaşmaya geldik.
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam Mustafa işte 5 el oynadık.
İçimizdeki ruhu çıkartacağız dışarıya.
Bundan sonra bütün oyunları kazanmam lazım.
3'tü. <laughs> Eminim ki zaten kek de yiyecek de. Bir de bir şey söyleyeceğim. 2 dakika gerçekten çok uzun oldu ya. 2 dakika, hayır düşürelim 2 dakika.
30 saniye al bence.
2 dakika çok düşüyor.
Bir dakika yapalım.
1 dakika olsun. Ondan çok
He.
Bir dakika da çok.
şey oluyor, olmuyor.
Neyse hadi. Bir dakikayı alalım.
<clears throat> 1 dakika yapalım, olur mu?
Tamam, bir dakika.
Bu arada İlker öğretmen mesaj çekmiş. Bir bakayım ne diyor. <laughs> Önemli bir şey olabilir.
Lütfen çocuklarınızı okuldan alın.
Önemli bir şey olabilir. Ha tamam, no problem. Evet. <clears throat> Bir dakika önce şey yapacağız, atacağız. Hazır mıyız? Bakın bak ben kesinlikle elsiz mi yapalım?
Bence elsiz oynayan herkes elsiz oynasın. Bir dakika. Evet.
Olur, olur. Tamam, daha zevkli olur.
Çekmeyelim.
Daha
Ne?
Daha iyi arkadaşlar.
zevkli olur.
Elsiz yapalım.
Tamam.
Bir dakikamız var.
Evet.
Bir dakika bile bunun için çok değil mi?
Bir dakika. Tamam.
Canım benim ağzım küçücük.
Ha.
Mustafa'nın ağzı maşallah kocaman. Zaten bunu bir yutmaya zaten ağzına almaya gider yani.
10 saniyede alır onu. 10 saniyelik işi var onun ya.
Öyle.
Yo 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 hadi. Bir dakika.
Mustafa için öyle ben.
Mustafa için 5 saniyelik.
Ben hepsini bir hamlede bitiremem ki ben bunu.
Mustafa için 1 saniyelik işi var onun.
Başlıyor muyuz?
Başlayalım hadi.
<laughs> 3, 2, 1, tıkla.
Eller arkaya başla.
Saçları da cebelleşiyor.
Ağzındakini bitir. Niye durduruyorsun?
Hı?
Bitir ağzındakini, yut. Ağzında bir şey kalmayacak.
Elini çek. Tamam.
Bakın.
Aldı aldı. Tamam.
Yo daha var. Bitti.
Tamam tamam aldı. Bitti bitti.
Olur mu canım? Bitti.
Canım eksi değil artı koyacaksın.
Hayır hayır.
Yedim sonuçta.
Ha?
7 7.
Yedim.
Haksızlık yok. 7.
Haksızlık yapma. Bir yutamadım diye mi yani eksi yiyeceğiz şurada? Bir kere bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Kek kuru.
Fark etmez. Kuru yaş.
Direktmen boğazda yapışıyor.
Yapışmaz.
Kek kuru değil miydi?
Aynen.
Yerken direkt boğazda yapışıyor, anladın mı?
Ha kuru derken şeydi. Neyse arkadaşlar önümüzdeki maçlara bakalım.
Evet, o zaman hepimiz artıyız o zaman. Hepimiz artı geliyor.
Yazık sana Mustafa. Eğleneceksin.
O zaman hadi bakalım diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Arkadaşlar bunun ikisi hep benim üstüme oyun oynadı.
Hiç de oynamadık arkadaşlar.
Kağıtlar hep işaretlenmiş. Hep elsiz bana denk geldi.
Kesinlikle yalan.
Yoksa
Kesinlikle yalan. Hayır, asla işaret değil. Görüyorsun.
kaç tane 5 oyun oynadık, 6 oyun oynadık.
Arkadaşlar.
2 tane artım var, hep eksi. Bunların
Canım
Arkadaşlar.
ikisinin de hep artı birer tane eksisi var.
siz kendiniz alıyorsunuz.
Bak ben oyunun kuralına göre gidiyorum.
Seçiyorsunuz.
Tamam.
Sakin gidiyorum. Neyse o.
Tamam şimdi.
Yani ben hiçbir zaman
Ben de neyse o.
Ama
şeye gitmiyorum.
Ben de neyse onu seçiyorum, Allah Allah. Niye benim üzerime oynuyorsunuz ki siz? Ben
Herkes
kim haksızsa yorumlara yazsınlar.
sana kaç defa...
yorumlara yazın arkadaşlar. Biz hiçbir zaman yani ben kendi olarak şahsıma
Şimdi göreceğiz.
Canım. Canım kanal benim olduğu için diyecekler ki Ebru abla sen haklısın diyecekler.
<laughs>
Sen kesinlikle hile yapmadın diyecekler. <laughs>
kanal onun.
Şimdi Konya'yı, Anya'yı göreceğiz bakalım.
Tamam. Ay evet bunu o zaman ne yapıyoruz? Çekiyoruz.
Hayır, elsiz elsiz.
Bunu da elsiz çekelim.
Elsiz mi yapalım?
Bunu bir dakika mı iki
Kimse he bırak kağıdı.
Tamam.
dakika mı?
2 dakika. El dokunmayacağız hadi.
O zaman arkadaşlar bu oyunda elsiz. Hepimiz birlikte elsiz oynuyoruz.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar. Kuralına göre. Son oyun.
Oyunu.
İlk çeken bitirir.
Son oyun.
Tamam. İlk çeken ilk açan ve pipeti takan bitirsin.
Ha yok.
Dakikayı tut.
Dakikayı bitireceğiz. Elim şuraya koysam bir şey olur mu? Bir şey olmaz değil mi?
Arkaya koyun daha iyi. Arkaya koyun.
Arkaya koy. Daha seksi oluyorsun arkaya. <laughs> Daha seksi olursun.
Evet. Vücutlar ortaya.
Hadi başlat.
1, 2, dur daha başla. <laughs> Direkt boğa gibi.
Çok uyanık ha. Var ya. Onu biraz ileri atsana. Ha.
<laughs> Direkt boğa gibi susuyor.
La var ya. Sen var ya.
Evet, 1, 2, 3 başlıyoruz.
İlla pipet takmak lazım mı?
Hı hı. Kusacağım. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun hayırdır?
Bir şey yapayım, çıkarmaya çalışıyorum.
Neyi çıkarmaya çalışıyorsun?
Boğazıma kaldı.
Yüz kalife. Yüz kalife.
Dikkat et çocuğum. Lan ne oluyor?
Boğazıma kaldı.
<laughs> Manyak. Nereye girdim?
35 saniye var hadi. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya saymam ben. Bitti. <laughs>
Aa, tam 2 dakikada bitirmiş. Vay, bitti, benim de bitti.
Sen yo
Baksana. Bak bana da
sen bir geç. Bak ne kadar kalmış bak gördün mü bak.
Tamam, açtım, taktım, bitti.
Var bir saniye, var bir saniye.
Ha?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Bitirmeye gerek yok ki. Bitmesine gerek yok. Dedik ya, pipeti açacağız, içine takacağız. Ne yapıyorsun sen bö bö deyip duruyorsun?
Lan oğlum şey...
<laughs> Manyak. Hayır bir şey, ben de artı aldım, söyleyeyim size.
Şimdi burada kim hile yaptı kamera arkasına bakarım. Tamam mı?
Ay. Ben geberiyordum ya.
Kim hile yaptı? Saçları dağıtıyor böyle eliyle atıyor. Canım ben de hile yaptım, ben de eksi koyuyorum kendime.
Herkes eksi yaz ya.
Değil mi? Yoksa şu anda çikolata kalmış.
Herkes eksi yaz.
<laughs>
<clears throat>
Herkes eksi yaz.
Niye?
İnandıramadık ya.
Artı eksi.
Sen takma da elini mi yaptın sen?
Oğlum şey elime değil ya, normal şey yaptım. Sadece şuradan bir tane destek aldım o kadar.
Tamam o eksi.
Tamam, o zaman Yılmaz artı koy. Hayır.
Yok yok.
Eliyle. Eliyle
Hayır, hayır, hayır. O zaman hayır,
Hayır.
yapmış eliyle.
Yok artı koyma, artı koyma.
Yılmaz artı koyuyorsun.
Bana da eksi yaz, zaten ben kazandım.
Hayır, hayır.
Ha, tamam.
Artı koyuyorsun. O zaman kaç kaç arkadaşlar?
Ben yenildim.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Yılmaz artı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane Ebru'ya, 4 tane Mustafa'ya.
Ha.
Oyunumuzun kazananı Yılmaz. Oyunumuzun kaybedeni Mustafa arkadaşlar. <laughs>
Hayır.
Tebrikler Yılmaz Bey.
Tebrikler.
Tebrikler.
Ebru Hanım tebrikler.
Öp canım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahaki videoya da yorumlara yazın ne çekelim siz belirleyin.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Aa, Tuana da gelmiş.
Yeah. Sen de söyle sonra.
<laughs> Oo, sevgilim hoş geldin.
Hoşça kalın de. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.